Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Alef merhaba, Futbol fanı merhaba. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Oyunu kurmaya çalışıyorum da. Esenlik, Nasrani teşekkürler. Bizden de sana esenlikler. Evet, şunu sabitleyeyim ben. Ulvi de gelmiş. Hoş geldin Ulvi. Abdullah hoş geldin. Daha doğrusu Abdullah değil. Kimdin? Enes miydin ya? Evet arkadaşlar. Bu yüklemedi. Niye yüklemedi? Ha Berat Berat. Kusura bakma kardeş. Heh. Evet. Şak. Şimdi oldu. 4 saat. 4 saati geçmişti. 62 beğeni olmuş. 5K izleme olmuş. Alef teşekkür ederiz. Emeğin çok. Gerçekten çok onu yine yapmayı düşünüyorum. Merhaba. Merhaba Havi'nin Dünyası. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Pardon. Şunun altına şunu koyalım. Böyle oldu sanki. <clears throat> Aynen. Her gün yapalım değil mi ya? Konuşacak bir şey bulabilir misiniz? Berat'cığım sınavını yap kardeş. Buraya şey yapma. Kafan karışmasın. Sen sınavını yap. Alef şey olsa gece açsam şey olur mu? Etkileşim konuşma olur mu? Ne sıfırlanmış? <laughs> Oley diyor. Bu yeni tablete kurdum da. Hadi bakalım bismillah diyelim.
Ses yapalım ama. Ses olsun. Ses güzeldi. Çam. Ama bu ses vermiyor. Niye vermiyor? Ses güzeldi ya. Şıkır şıkır hoşuma gidiyordu.
Ses kısık
Değil. Ses var. Müzik. Aa, evet evet, maç var, doğru. Maç var. İnşallah başarılar diliyoruz. Ekibimize başarılar diliyoruz. Maç izleyenler haber versinler bize. Yeni moderatör almayacağım arkadaşlar. Muhammed Durgun teşekkür ederim. 2700'e geldik. Annem hay be. Çok iyi ilerlemişsiniz ya. Şık mı? Hadi bakalım. Şık oldu. Öbürü de kış mı? O da oldu. Teşekkür ederim. Hatice Kaplan, Öznur Topçu hoş geldiniz. Ulvi hoş geldin. Efendim. Oh. 26 kişi like atmayı unutmayın. Atın oyun başlasın demiş. Beğenileri de eksik etmeyin arkadaşlar. Lütfen like'lar da gelsin. Yeni gelen arkadaşlar abone olurlarsa sevinirim. Böyle zaman zaman güzel etkinliklerimiz olacak. Fakat bunun sesi hala niye gelmedi? Hoşuma gidiyordu bunun sesi benim. Hop. Açıl susam açıl. Pardon arkadaşlar. Sesi bir ayarlayayım. Tamam. Gelsin mi? Öykü. Yine gelmedi.
Zeren
Öykü tamam. Köy. Harika. Yük. Güzel. Aa, şeye mi gidiyor acaba ya? Kulaklığa mı gidiyor ki bunun sesi? Zeren.
Ses geliyor ya. Bas bakayım.
Yok şeyin sesi ya. Tablet dur. Şuradan WhatsApp şeyi kapatalım. Heh, tamam. Kulaklığa gidiyormuş ondanmış. Yük dedik tamam. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Aynen. Bu akşam kaça çıkarız sizce? Bu akşam bayağı bir gideriz. Ensar'cığım. Ne dedim ben sana? Al bakayım. Al kitabını. Elçi. Hadi bakalım. Kitabını kitabını. Elçi. Tamam.
Başka? Durdu.
35 kişi.
Chat durdu yalnız.
Yok.
Elçiden sonrasını görmüyorum ben.
Ama şu an geliyor ya çile.
Olamaz. Bana gelmiyor. Ama bu oyunla ilgili değil şey.
Geri çık oyundan, geri gel.
Arkadaşlar chat'i görmüyorum. <laughs> O yüzden şimdi yayını kapatıp açacağım. Tamam mı? Niye böyle yaptı bu şimdi? Yayını kapatıp açacağım. Sizinle harika bir program yapacağız.